Bir akşam Çankaya'da yirmi sekiz Ekim'de, Gazi Paşa sofrada, bir fikir var zihninde. Fuat Bey de gelmişti Rize'den o gün vara, Devlet kaderi için toplanmıştı Ankara. Mecliste tartışmalar, kabine düşmüş idi, Yeni hükümet için halk telaş içindeydi. Hürriyet kahramanı Gazi Paşa bu halde, Kararını vermişti o mukaddes emelde. Yemek henüz bitmeden doğruldu birdenbire, Yarın ilan edeceğiz dedi yüksek sesle. Cumhuriyet kelimesi düştü sofra üstüne, Bütün gözler çevrildi Gazi Paşa yüzüne. Kimi hayret içinde, kimi sevinç doluydu, Bu müjdeli habere herkes hazır olduydu. Hemen program çizdi, vazifeler dağıttı, Çankaya'nın gecesi tarihe ışık saçtı. Fethi Bey'in kabinesi istifa etmiş idi, Yeni sistem içinde tam zamanı gelmişti. Gazi Paşa bilirdi Cumhuriyet yolunu, Bekletmeden açacak hürriyetin kolunu. Ertesi gün olunca Teşkilat-ı Esasi, Değişecek kanunla devletin tam esası. Cumhuriyet kurulup başkan seçilecekti, Gazi Mustafa Kemal başa geçecekti. Çankaya'nın ışığı yayıldı vatan üzere, Cumhuriyet güneşi doğdu artık her yere. Bir akşam sofrasında değişti koca devran, Yeni Türk devletine verildi taze kan. Tarih yirmi sekizi gösterirken Ekim'in son gecesi olmakta saltanat devrinin. Gazi'nin sofrasında yazıldı altın sayfa, Cumhuriyet doğarken son buldu eski sevda. Bir akşam sofrasında değişti koca devran, Yeni Türk devletine verildi taze kan. Tarih yirmi sekizi gösterirken Ekim'in son gecesi olmakta saltanat devrinin. Gazi'nin sofrasında yazıldı altın sayfa, Cumhuriyet doğarken son buldu eski sevda.